Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir dereceli maç videosuyla daha yine karşınızdayım. Kim bilir dünyanın neresinden kimlerle beraber kapışacağız? Başarılı olabilecek miyiz? Yenebilecek miyiz? Göreceğiz. Haydi videoya geçelim. Evet, rakibimiz hızlı geldi. Baton adında birisi. Evet, şunu açayım. Evet, şöyle bir bakalım çevremize. Ne görüyoruz, ne biliyoruz. Şimdi şuradaki binalara bakıyorum. Açıkçası %100 bir tahminim yok. Fransa'nın belki şöyle bir noktası bizim için iyi olacaktır. Evet, güzel. İlk başta biraz daha şu doğu tarafını düşünmüştüm. Giderken batının daha mantıklı olacağını düşündük. Benziyor o iki kısım da birbirine. Ova noktaları. Ama diğeriymiş. Vay. Mirador yazısını gördük. Şimdi buranın Meksika olduğunu düşünüyoruz. Meksika değil de daha doğrusu Peru'dur burası. Şimdi Mirador. Burası küçük bir göl yatağı, denize girmiş. Hemen kuzeyimizde. Mirador peki bir yerin adı mı? Şöyle bir kıyı gezeceğim. Göremedik. Hiçbir su olabilir tabii ki de burası. Çünkü arka tarafta dağlar var, görüyorsunuz. Yine de çok yeşil bir nokta değil. Mesela şu Max kuzeye basayım mı? Bu kadar daha görür müyüz burada? Şu an %100 emin değilim ama. Bak şurası bizim için aslında iyi olabilirmiş. Biraz daha bakalım. Tam neresiymiş? Gerçekten de kıyıymış. Mirador yazmasa da Santa Melania. Competitive World'de oynuyormuşuz. Haritayı çok bilmiyorum. Evet. Burası Kudüs'e yakın Hafya tarafları olabilir. Hayfa. Şu kısma basabiliriz. Gördüğünüz gibi İbranice karakterleri görüyorsunuz. Yani biraz daha evet, şu Nazaret gibi. Nazaret doğru. Güzel başladık. Güzel başladık. Round 4'teyiz. Daha kötü bir tahmin yapmadık. Rakibimizden de iyi tahminler yaptık. Evet, bu sefer biraz daha zor bir rounddayız. Avustralya'dayız. Batı Avustralya mı yoksa Kuzey Avustralya mı arasında kaldım. Biraz daha düşüneceğim. Açıkçası Bunun kafasında niye şöyle küçük bir çizgi var? İlginçmiş. Üstten kıvırmışlar gibi. Kuzey Avustralya basacağım. Biraz riskli olacağını düşünüyorum ama denemekten zarar gelmez. Şu kısımlar Queensland'miş. Queensland'de de böyle lokasyonlar görüyoruz. Adam da benim ikinci tahminim olan Batı Avustralya'ya gitmiş. Biraz zor bir roundtu. Round 5. Evet. Bakın şu tarz çadırlar ki artık bu taştan yapılmış. Moğolistan'da bulunuyorlar. Şunlar Moğolistan bolardları. Bu nokta için aslında ben yolda gidiyoruz ama şimdi burası olabilir. Açıkçası benim aklımı çelen nokta en doğusu. Hadi burası da olmasa bile burası belki. O galiba böyle kalacağım. Böyle kalacağım. Ah, Ulaanbaatar tarafından çekmemeliymişiz. Güzel. Bu tarz Moğol çadırları. Gerçi bu tarzdan biraz daha farklı. Hemen Ulaanbaatar'ın doğusunda falan da çok fazla var. Turistik olarak bile hazırlanan yerler var. Şöyle bir çevremize bakalım. Bir dakika. Evet doğru. Meksika'dayız. Kuzey Meksika'dayız. Açıkçası güneşimize de bakalım. İlk düşündüğüm yer böyle Baja California civarı. Bu ilginçmiş. Bu ilginçmiş. Yani böyle kalacağım. Belki bu taraf. Evet. Baja California doğru. Fakat biraz daha güneyindeymişiz. Adam her ne kadar Sonora bassa da benden daha yakın bir tahminde bulunmuş oldu. Biraz ekstra denedim ben de. Şimdi Güney Afrika'dayız. Güney Afrika'da gördüğünüz gibi yakmışlar. Alnınızı yakmış olabilirler. Tarlalar yanmış. Burası için merkeze yakın bir tahmin yapmak istiyorum. Şöyle ara yollardan biridir. Gördüğünüz gibi mükemmel. Buradan iyi puan almamız lazım. 3K falan vuracağız. Tam 3000 vurduk. 600 canı kaldı. Burayı alırız, hallederiz. 8. rounddayız. Bu roundu rakibimizin son roundu haline getirmeye çalışacağız. Şimdi İlk düşüncemiz Almanya. Almanya'da ilginç bir direk.
Almanya'da elim kalsın. Burada bir region guess yapmak zor. Şu kısım Çekya'ya yakın kısım olabilir. Benim elimin bulunduğu kısımlar olabilir. Biraz daha kuzey vibe alıyorum. Değilmiş. Hatta tam İsviçre sınırıymış. Adam elimizden kurtuldu bu round. Ama 3.5x bu arada, hani kazanmış değilim. Herhangi bir küçük hatamda oyunu kaybedeceğim. Kaybedebiliriz. Beliza Encendina. Şimdi Şili'deyiz. Şili'deyiz. Santiago civarı basacağım. Tam merkez olmadığına eminim ama şimdi şu gördüğünüz sokak lamba başlarındaki fotoseller Santiago'da bulunuyor. Ki Şili'nin genelinde bulunmuyor. Çoğu yerinde bulunmuyor. Birkaç noktasında daha var. Lamba başları buraya uygun değil. Fakat diyorduk ama yine adam bizden biraz daha yakın tahmin etti. 4x'e geçtik. 4 kat hasar yiyeceğiz. Ve bir Brezilya roundundayız. Bu biraz bizi üzebilir. Bu biraz şu demek çünkü hani ben Tocantins basacağım. Tocantins'ten belki biraz daha Goiás'a yakın bir Tocantins basabilirdik. Çok önemli değil. Büyük bir ülke. Yani küçük bir hatayla oyun kaybı dönebilir. Fakat tahminimize hadi be nasıl ya? Mato Grosso çıktı. Evet, gördüğünüz gibi. Yani niye yani? Git kötü kaybettik. GG. Hakkını verelim. Bir daha play again diyelim. Bakalım oynayabilecek miyiz aynı arkadaşla bir daha. Bu sefer Brezilyalı biri geldi. Daha deminki arkadaşı kaybettik. Merhabalar, merhabalar. Sıkıntı yok. Oyuna devam. Bunu alalım. Biz de öyle bir kendimizi rahatlatalım. İlk düşüncemiz açıkçası Letonya. Leton mu? Eston mu bu? Litvanya'dayım ya. Leton dedim galiba ben buraya başta atarken. Estonya. Tabii Eston. Hafif karıştırdık. Sıkıntı yok. Buralarda hem fazla hasar yemiyoruz hem de aramızdaki mesafe de kısaydı. İlk düşüncemiz Kolombiya. Ama bir çevremize bakalım tabii. Rastgele Kolombiya basmak olmaz. Araba niye ters park etmiş? Bizi trollüyor diyoruz ve ona inanmıyoruz. Plakası uyuyor çünkü.
Daha kuzey bastım. Açıkçası gördüğüm... Evet, kuzey çıkmayacağını fark ettim bastıktan sonra. Kıyıya yakın olduğunu düşündüm çünkü palmiyelerimiz vardı. Ki güneybatıdaki kıyıya yakın olması daha mantıklıydı. Çünkü güney havası vardı. Biraz daha dikkatli olabilirdik. Şu an bu yolu bulabilirim diye düşünüyorum. Şöyle bir yol açısına bakalım. Botswana'dayız. Açıkçası yani şu yol biraz daha karanlık ama yolun başlangıcı dur bakayım olabilir. Bunun dışında dinliyorum çevremi. Yani bence kötü bir tahmin değil. Aynı yola attık. Gördüğünüz gibi burada hiç de gözükmeyen bir yoldu. Merhabalar. Bu yol aslında tam bu şekilde gözükmüyor. Nasıl gözüktüğünü biliyorum. Bu yola hakimim. Biraz daha hava kapalıyken çekildi bu yolun görüntüsü. Ama maalesef böyle kaldık. Biraz Kuzey Almanya vibe'ı aldık. Kuzey Almanya bastım hızlıca. Belki adamı yanıltabilirim diye. Netherlands. <laughs> O da Belçika basmış. Evet, benzer enlemler ve benzer görüntülere sahip. Evet, bir yağ palmiyesi tarlası içerisindeyiz. İneğimiz var. Şimdi burası birkaç ülkede buna uygun bir malak olduğunu düşünüyorum. Adam da üzgün işareti attı. Ben hızlıca basayım. %100 neresi olduğunu anlamak zor. Malezya en büyük tahminim. Muhtemelen kötü bir sonuç almayacağım. Malezya tahminime güveniyorum. Gördüğünüz gibi Kuzey Sumatra çıktı. Ama şu bölge zaten ciddi bir yağ palmiyesi plantasyonlarına sahip. O yüzden kötü bir sonuç almayacağımı biliyordum. Şimdi İsveç'teyiz. Bir ihtimal Estonya, fakat İsveç'e daha çok benziyor. Açıkçası çok güney mi emin olamadım ama şuradaki ağaç yapılarına da benziyor. Ben şöyle basacağım. Güzel, benzer tahminler. 100 kilometre, 190 kilometrelik bir tahmin yaptık. Şimdi adam da yeri gelince hızlı basıyor. O da beni yanıltmak istiyor demek ki. Ama kanmayacağız. Bu eli kaybetmek yok. Filipinler'deyiz. İlk tahminim Luzon. Ama biraz daha çevreye bakmak istiyorum. Palmiyelerimizi görüyoruz bolca. Şurada çok güzel bir dağımız var. Böyle güzel bir dağ bulursun da aramaz mısın? Mon Singapore. Tam kuzeyinde kalması lazım. Olmaz. Şu yolda buralarda olabilirim. Buraya basacağım. Hangi dağymış bu? Mont Pulak.
High Peak varmış ama bottom'da da dağlar var. Orası olmaz zaten. GG dedi. Açıkçası anlayamadığını düşünmüyorum. Filipinlere gelmemiş. Gerçekten fark etmemiş. GG. Dağımızı merak ettim. Kanyan Mon Hanlon tarzı bir ismi varmış. GG. Güzel bir oyundu gerçekten. Tamamdır. Videomuzu böyle kapatalım. Ya bir lose bir win. İlk oyunun lose'u da yani yazıklar olsun. Azıcık canına kaçtır dayandı adam. En sonunda hak etti aldı. Ucu ucuna da olsa Brezilya rounduyla. Keyifli bir gündü. Keyifli maçlardı. Yakında daha uzun, daha çekişmeli maçlara karşınızda da olacağım. Bunun önden haberini vermiş olayım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız çanı açabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek haydi kalın sağlıcakla.